Bir sabah yaşlı su sıçanı kafasını deliğinden dışarı çıkardı. Parlak, boncuk gibi gözleri, sert, boz bıyıkları vardı. Kuyruğu da uzunca, siyah bir kauçuk parçası gibiydi. Sarı kanaryaları andıran ördek yavruları küçük gölde yüzüyor, kıpkırmızı bacaklı, bembeyaz anne ördek de onlara suda nasıl amuda kalkılacağını öğretmeye çalışıyordu. Amuda kalkamazsanız hiçbir zaman yüksek sosyeteye giremezsiniz, deyip duruyordu yavrularına. Ara sıra nasıl amuda kalkılacağını gösteriyordu. Ama yavru ördekler ona hiç kulak asmıyordu. O kadar miniktiler ki sosyeteye girmenin ne kadar önemli olduğunu bilmiyorlardı. Ne laf dinlemez çocuklar bunlar, diye haykırdı yaşlı su sıçanı. Suda boğulmayı hak ettiler doğrusu. Hiç öyle şey olur mu, diye cevap verdi ördek. Zamanla öğrenecekler. Anne babaların çocuklarına karşı çok sabırlı davranmaları gerekir. Ya, ben anne babaların duygularını hiç bilmem, dedi su sıçanı. Ben aile babası değilim. Hayatımda hiç evlenmedim. Evlenmeye niyetim de yok. Aşk iyi güzel de dostluk çok daha yüce bir şey. Doğrusunu isterseniz bence bu dünyada vefalı bir dost kadar soylu ve az bulunan bir şey yoktur. Yakındaki bir söğüt ağacında oturan yeşil keten kuşu konuşmaya kulak misafiri olmuştu. Pekala, sizce vefalı bir dostun görevleri nelerdir, diye sordu. Evet, ben de bunu merak ediyorum, dedi ördek ve gölcüğün karşı tarafına kadar yüzüp yavrularına iyi örnek olmak için amuda kalktı. Ne saçma soru, diye haykırdı su sıçanı. Vefalı bir dosttan bana karşı vefalı olmasını beklerim elbette. Küçük kuş incecik, gümüşi bir dalda sallanıp minik kanatlarını çırparak, "Peki, karşılığında siz ne yaparsınız?" dedi. Ne demek istediğinizi anlayamadım, diye cevap verdi su sıçanı. İsterseniz size bu konuyla ilgili bir öykü anlatayım, dedi keten kuşu. Öykü benim hakkımda mı, diye sordu su sıçanı. Eğer öyleyse dinlerim. Çünkü hayal ürünü öykülerden çok hoşlanırım. Size uyarlanabilir, diye cevap verdi keten kuşu. Sonra ağaçtan aşağı uçup gölcüğün kenarına konarak vefalı dost öyküsünü anlatmaya koyuldu. Bir zamanlar, dedi keten kuşu, Hans adında dürüst bir adamcağız varmış. Seçkin bir şahsiyet miymiş, diye sordu su sıçanı. Hayır, dedi keten kuşu. Seçkin olduğunu hiç sanmıyorum. İyi kalpliliği ve yüz yuvarlak, aydınlık, komik yüzü dışında bir özelliği yokmuş. Ufacık bir kulübede tek başına yaşar, her gün bahçesinde çalışır dururmuş. Koskoca köyde onunki kadar güzel bir bahçe daha yokmuş.
Bahçesinde Hüsnü Yusuflar, karanfiller, çoban çantaları, düğün çiçekleri açarmış. Şam gülleri, sarı güller, eflatun safranlar, altın sarısı, mor ve beyaz menekşeler yetişirmiş. Haseki küpesiyle şebboy, mercan köşkle fesleğen, bataklık nergisiyle zambak, fulyayla bahçe karanfili, aylar birbirini takip ettikçe sırayla tomurcuklanıp açar, bir çiçeğin yerine yenisi alırmış. Yani her zaman bakılacak güzel bir şeyler, koklanacak hoş rahiyalar olurmuş bahçesinde. Küçük Hans'ın birçok dostu varmış. Ama en vefalı dostu koca değirmenci Hak'mış. Zengin değirmenci Hans'a o kadar bağlıymış ki, ne zaman bahçesinin yakınından geçse duvarın üstünden uzanıp iri bir buket çiçek veya salatalık, bir demet ot toplar, meyve mevsiminde ceplerini erikle, kirazla doldururmuş mutlaka. Değirmenci, gerçek dostlar her şeyi paylaşmalıdır dermiş hep. Küçük Hans da başını sallayıp gülümser, böyle soylu fikirlere sahip bir dostu olduğu için çok gururlanırmış. Gerçi komşuları değirmeninde istif edilmiş 100 çuval unu, 6 ineği, bol yünlü koca bir koyun sürüsü bulunan değirmencinin Küçük Hans'a bahçesinden topladıklarına karşılık hiçbir şey vermemesini garip karşılarmış. Ama Hans bu meselelere asla kafa yormazmış. Değirmencinin gerçek dostların cömertliği konusunda söylediği harika sözleri dinlemek onun için hayattaki en büyük zevkmiş. Küçük Hans bahçesinde böyle uğraşır dururmuş işte. İlkbahar, yaz ve sonbahar mevsimlerinde çok mutluymuş. Ama kış gelip de pazara götürecek meyvesi veya çiçeği olmadığında soğukla, açlıkla mücadele eder, çoğu gece akşam yemeği olarak birkaç kuru armut veya sert ceviz yermiş sadece. Ayrıca kışın çok da yalnızlık çekermiş. Çünkü değirmenci kış mevsiminde ona hiç uğramazmış. Kar yağdıkça Küçük Hans'ı ziyarete gitmem saçma olur dermiş değirmenci karısına. Başı dertte olan insanı rahat bırakmak, ziyaretlerle rahatsız etmemek gerekir. En azından ben dostluktan bunu anlarım. Haklı olduğumdan da eminim. Onun için bahar gelinceye kadar bekleyeceğim. Baharda onu ziyarete giderim. O da bana iri bir sepet dolusu çuha çiçeği verir. Böylece çok mutlu olur. Çam kütüklerinin gürül gürül yandığı şöminenin karşısındaki rahat koltuğunda oturan değirmencinin karısı, "Başkalarına karşı çok düşüncelisin," diye cevap vermiş. "Müthiş düşüncelisin. Senin dostlukla ilgili konuşmalarını dinlemek ne büyük zevk. Eminim rahip bile senin kadar güzel konuşamaz. 3 katlı bir evde oturduğu ve küçük parmağına altın yüzük taktığı halde.
Değirmencinin küçük oğlu, "Peki ama küçük Hans'ı buraya çağıramaz mıyız?" demiş. Zavallı Hans'ın başı dertteyse ben ona çorbamın yarısını verir, beyaz tavşanlarımı gösteririm. "Sen ne salak çocuksun," diye haykırmış değirmenci. "Seni okula gönderiyoruz da ne oluyor bilmem. Hiçbir şey öğrenemiyorsun. Oğlum, küçük Hans buraya gelse sıcacık şöminemizi, güzel soframızı, koca kırmızı şarap fıçımızı görse kıskanabilir. Kıskançlık feci bir şeydir. Herkesin kişiliğini bozar. Hans'ın kişiliğinin bozulmasına izin verecek değilim. Ben onun en iyi dostuyum. Onu daima kollamaya, baştan çıkarılmasını engellemeye niyetliyim. Hem Hans buraya gelirse benden veresiye un isteyebilir. Ben de böyle bir şey yapamam. Un başka, dostluk başka. İkisini karıştırmamak lazım. Zaten iki ayrı kelime, anlamları da çok farklı. Bunu kim olsa anlar. Ne kadar güzel konuşuyorsun, demiş değirmencinin karısı. Kendine koca bir bardak sıcak bira doldurarak. Gerçekten uyumak üzereyim. Tıpkı kilisedeki gibi. Birçok insan güzel davranışlarda bulunur, diye cevap vermiş değirmenci. Ama pek az insan güzel konuşur. Bu da konuşmanın çok daha zor ve çok daha makbul olduğunu ispat eder. Sonra da kaşlarını çatıp masanın karşısında oturan küçük oğluna bakmış. Oğlan kendinden o kadar utanmış ki, başını önüne eğmiş, kıpkırmızı kesilmiş ve gözyaşları çayına dökülmüş. Siz yine de çok küçük olduğu için affedin onu. Öykünün sonu bu mu? Diye sordu su sıçanı. Yok canım, dedi keten kuşu. Bu daha başı. Öyleyse siz çağın pek gerisinde kalmışsınız, dedi su sıçanı. Artık öykü anlatmayı bilen herkes öykünün sonuyla başlayıp sonra başını anlatıyor. Ortasıyla da bitiriyor. Yeni usul bu. Geçen gün gölün etrafında bir delikanlıyla birlikte dolaşan bir eleştirmenden duydum bunu. Bu konuda uzun uzun konuştu. Söylediklerinin doğru olduğundan eminim. Çünkü mavi gözlüklü ve kel kafalıydı. Ayrıca delikanlı ne zaman bir şey söyleyecek olsa hıh diye cevap veriyordu. Neyse, siz öykünüze devam edin lütfen. Değirmenciden çok hoşlandım. Ben de böyle yüce duyguları olan biriyim. Aramızda büyük benzerlik var. Keten kuşu kah bir ayağının, kah diğerinin üzerine sıçrayarak devam etti. Kış mevsimi biter bitmez çuha çiçeklerinin uçuk sarı yıldızları açmaya başladığında değirmenci küçük Hans'ı ziyarete gideceğini söylemiş karısına.
"Ah, ne kadar iyi kalplisin," diye haykırmış karısı. "Hep başkalarını düşünüyorsun. Çiçekler için büyük sepeti yanında almayı unutma." Değirmenci, değirmenin kanatlarını demirden sağlam bir zincirle bağlayıp koluna sepeti takmış ve yamaçtan aşağı inmiş. "Günaydın küçük Hans," demiş değirmenci. "Günaydın," demiş Hans, küreğine yaslanarak ağzı kulaklarında. "Kışı nasıl geçirdin bakalım?" diye sormuş değirmenci. "Beni düşünmen büyük incelik, çok büyük incelik gerçekten," demiş Hans heyecanla. "Doğrusu epey zor geçirdim kışı. Ama artık bahar geldi. Mutluyum. Çiçeklerim de iyi durumda. Kış boyunca senden sık sık söz ettik Hans, demiş değirmenci. Ne alemdesin diye merak ettik. Çok iyi kalplisin, demiş Hans. Ben de acaba beni unuttun mu diye korkuyordum birazcık. Hans, böyle konuşmana şaşırdım, demiş değirmenci. Dostlar asla unutmaz. Dostluğun en güzel tarafı da budur. Ama korkarım sen hayatın şiirselliğini anlamıyorsun. Laf aramızda çuha çiçeklerinde pek güzelmiş. Evet, gerçekten çok güzeller, demiş Hans. Bu kadar bol oldukları için de şanslı sayılırım. Onları pazara götürüp belediye başkanının kızına satacağım. O parayla da el arabamı geri alacağım. El arabanı geri mi alacaksın? Yani satmış mıydın? Ne aptalca bir şey yapmışsın. Mecbur kaldım da ondan, demiş Hans. Çok kötü bir kış geçirdim. Ekmek alacak param kalmamıştı. Ben de önce bayramlık ceketimin gümüş düğmelerini sattım. Arkasından gümüş zincirimi. Sonra iri pipomu. En sonunda da el arabamı. Ama şimdi hepsini geri alacağım. Hans, demiş değirmenci. Ben sana el arabamı veririm. Pek sağlam durumda değil. Bir kenara eksik. Tekerleklerin de onarılması lazım. Her şeye rağmen el arabamı sana vereceğim. Çok cömertçe bir davranış olduğunu biliyorum. Birçokları el arabamı verdim diye beni aptallıkla suçlayacaktır. Ama ben herkese benzemem. Bence cömertlik dostluğun temelidir. Ayrıca ben kendime yeni bir el arabası da aldım. Evet, hiç merak etme. El arabamı vereceğim sana. Gerçekten çok cömertsin, demiş küçük Hans. Ve o komik, yüz yuvarlak yüzü sevinçten ışıl ışıl parlamış. Ben onu hemen onarırım. Evde bir kalasım var nasılsa. Kalas mı? Demiş değirmenci. Benim de ahırın damını onarmak için bir kalasa ihtiyacım vardı. Damda koskocaman bir delik var. Kapamazsam mısırlar sırılsıklam olacak. İyi ki söyledin. İyilik yap, iyilik bul demişler. Ben sana el arabamı verdim. Sen de bana kalasını vereceksin. El arabası kalastan çok daha değerli elbette. Ama gerçek dostlar böyle şeylerin üstünde asla durmazlar. Hadi hemen getiriver şu kalası da ahırı onarmaya bugün başlayalım. Hemen diye atılmış Hans. Kulübeye koşup kalası sürükleyerek dışarı çıkarmış.
Pek iri bir kalas sayılmaz, demiş değirmenci, kalası inceleyerek. Korkarım ben ahırın damını onardıktan sonra senin el arabasını tamir etmen için bir şey artmayacak. Ama bu da benim kabahatim değil. Ben sana el arabamı verdiğime göre eminim sen de karşılığında bana biraz çiçek vermek isteyeceksin. İşte sepet. Ağzına kadar iyice doldur. Ağzına kadar mı? Demiş küçük Hans, üzgün üzgün. Çünkü sepet gerçekten çok büyükmüş. Sepeti doldurursa pazara götürecek çiçek kalmayacakmış. Gümüş düğmelerini geri almak için de çok sabırsızlanıyormuş. Doğrusu, demiş değirmenci, ben sana el arabamı vermişken birkaç çiçeğin lafı olmaz diye düşünüyorum. Yanılıyor olabilirim. Ama bence dostluk, gerçek dostluk, bencillikten tamamen arınmış olmalıdır. Sevgili dostum, can dostum, diye haykırmış küçük Hans. Bahçemdeki bütün çiçekler sana feda olsun. Seni memnun etmek benim için gümüş düğmeden çok daha önemli. Hemen koşup güzel çuha çiçeklerinin hepsini koparmış ve değirmencinin sepetine doldurmuş. Değirmenci, hoşça kal küçük Hans deyip omzunda kalası, kolunda iri sepetiyle yamacı tırmanmaya başlamış. Küçük Hans güle güle diyerek neşe içinde toprağa kazmaya koyulmuş. El arabasına çok seviniyormuş çünkü. Ertesi gün hanım ellerini verandaya çivilerken yoldan kendisine seslenen değirmencinin sesini duymuş. Hemen merdivenden aşağı inip bahçeyi koşarak geçmiş ve duvarın üzerinden bakmış. Değirmenci sırtında iri bir un çuvalıyla duruyormuş. Sevgili Hansçığım, demiş değirmenci, şu un çuvalını pazara taşıyıverir misin? Aa, kusura bakma, demiş Hans. Ama bugün gerçekten çok işim var. Bütün sarmaşıklar çivilenecek, çiçekler sulanacak, çimler biçilecek. Doğrusu, demiş değirmenci, benim sana el arabamı vereceğimi düşünürsen reddetmem pek dostluğa sığmıyor. Lütfen öyle deme, diye haykırmış küçük Hans. Dostluğa sığmayacak bir şey yapmayı hiç istemem. Hemen içeri koşup kasketini almış ve iri çuvalı sırtına yükleyip zar zor yürümeye koyulmuş. O gün hava çok sıcakmış. Yolda toz toprak içindeymiş. Hans daha 10. kilometre taşına gelmeden o kadar yorulmuş ki oturup dinlenmek zorunda kalmış. Ama gücünü toplayıp yola devam etmiş ve sonunda pazara varmış. Biraz bekledikten sonra bir çuval unu çok iyi bir fiyata satmış ve hemen eve dönmüş. Çünkü fazla gecikirse hırsızların yolunu kesmesinden korkuyormuş. Küçük Hans yatmaya hazırlanırken "Amma yorucu bir gün oldu," demiş kendi kendine. Fakat değirmencinin isteğini geri çevirmediğime memnunum. O benim en iyi dostum. Hem el arabasını verecek bana.
Ertesi sabah değirmenci erkenden bir çuval unun parasını almaya gelmiş. Ama küçük Hans o kadar yorgunmuş ki hala yatıyormuş. Bu ne tembellik, demiş değirmenci. El arabamı sana vereceğimi düşünürsen daha fazla çalışman gerekir bence. Aylaklık büyük günahtır. Ben dostlarımın aylak olmasından, uyuşuk olmasından hiç hoşlanmam. Seninle açık açık konuştuğum için kusura bakma. Dost olmasaydık katiyen böyle konuşmazdım elbette. Ama düşündüğünü aynen söylemedikten sonra dostluğun ne anlamı kalır? Hoş sözleri herkes söyler. Herkes pohpohlar, iltifat eder. Ama gerçek dost daima acı konuşur. Ve dostunu üzmekten korkmaz. Hatta gerçek dost, dostunu üzmeyi tercih eder. Çünkü ona iyilik ettiğini bilir. Çok özür dilerim, demiş küçük Hans, gözlerini ovuşturup gecelik takkesini çıkararak. Ama o kadar yorgundum ki, yattığım yerden kuşların ötüşünü dinlemek istedim biraz. Kuş seslerini dinleyince daha iyi çalışıyorum, biliyor musun? Buna sevindim işte, demiş değirmenci, küçük Hans'ın sırtına vurarak. Çünkü giyinir giyinmez değirmene gelip benim ahırın çatısını onarmanı istiyorum. Zavallı Hansçık, çiçekleri 2 gündür sulanmadığından kendi bahçesinde çalışmak için sabırsızlanıyormuş. Ama çok iyi bir dost olan değirmencinin isteğini geri çevirmek de istemiyormuş. Çekingen, ürkek bir sesle sormuş. Çok işim olduğunu söylesem sence bencillik mi olur? Doğrusunu istersen, diye cevap vermiş değirmenci. Sana el arabamı vereceğime göre fazla bir şey istemiş sayılmam. Ama hayır dersen gidip kendim yaparım tabii. Yo, olmaz, katiyen, demiş küçük Hans ve yataktan fırladığı gibi giyinip ahıra yollanmış. Orada bütün gün güneş batıncaya kadar çalışmış. Gün batımında değirmenci ne durumda olduğuna bakmak üzere gelmiş. Damdaki deliği aktardın mı küçük Hans, diye sormuş neşeyle. Evet, aktardım, demiş küçük Hans ve merdivenden inmiş. Aa, başkası için bir iş yapmaktan güzel bir şey var mıdır, demiş değirmenci. Senin konuşmanı dinlemek en büyük zevk, demiş küçük Hans, oturup alnının terini silerek. Korkarım ben hiçbir zaman senin kadar güzel fikirler düşünemeyeceğim. Düşünürsün, düşünürsün, demiş değirmenci. Ama daha uğraşman lazım. Şu anda dostluğun sadece pratiğini biliyorsun. İleride teorisini de öğrenirsin. Gerçekten öğrenebilir miyim sence? Diye sormuş küçük Hans. Eminim öğreneceksin, diye cevap vermiş değirmenci. Ama artık dama aktardığına göre eve gidip dinlensen iyi olur. Çünkü yarın koyunlarımı dağda otlatmanı istiyorum. Zavallı Hansçık bir şey söylemeye korkmuş. Ertesi sabah değirmenci erkenden koyunlarını kulübeye getirmiş.
Hans da koyunları alıp dağa çıkmış. Gidip dönmesi bütün gününü almış. Eve o kadar yorgun dönmüş ki iskemlesinde uyuyakalmış ve gün ışıdıktan sonra ancak uyanmış. Bahçemde ne güzel çalışacağım demiş ve hemen işe koyulmuş. Ama çiçekleriyle bir türlü ilgilenemiyormuş. Çünkü dostu değirmenci sürekli gelip onu uzak yerlere gönderiyor veya değirmende işe koşuyormuş. Küçük Hans çiçekleri unuttuklarını zannedecekler diye kahroluyormuş bazen. Ama değirmencinin can dostu olduğunu düşünüp teselli buluyormuş. Ayrıca diyormuş kendi kendine, el arabasına da verecek bana, ne kadar cömertçe bir davranış. İşte küçük Hans bu şekilde değirmenci için çalışıp duruyor. Değirmenci de dostluğa ilişkin güzel sözler söylüyormuş peş peşe. Hans bunları bir deftere yazıp geceleri okuyormuş. İyi bir öğrenciymiş çünkü. Bir akşam vakti küçük Hans ocağının başında otururken kapı hızlı hızlı vurulmuş. Dışarıda fırtına varmış. Rüzgar evin etrafında öyle bir gürleyip esiyormuş ki Hansçık önce sesi fırtınaya yormuş. Ama sonra kapı ikinci defa, sonra üçüncü defa iyice hızlı vurulmuş. Zavallı bir yolcu olsa gerek diye düşünmüş küçük Hans ve kapıya koşmuş. Kapıyı açınca bir elinde fener, öbür elinde iri bir sopayla değirmenciyi bulmuş karşısında. Sevgili Hansçığım, diye haykırmış değirmenci. Başıma geleni sorma. Benim küçük oğlan merdivenden düşüp yaralandı. Doktoru çağırmaya gidiyorum ama çok uzakta oturuyor. Hava da çok kötü. Benim yerime sen gitsen çok daha iyi olur diye düşündüm. Biliyorsun, el arabamı vereceğim sana. Karşılığında senin de benim için bir şey yapman gerekir. Elbette, diye atılmış küçük Hans. Sana yardım etmek benim için şereftir. Hemen gidiyorum. Yalnız bana fenerini ver de bu karanlıkta hendeğe düşmeyeyim. Kusura bakma, demiş değirmenci. Ama bu feneri yeni aldım. Başına bir şey gelirse çok üzülürüm. Peki, önemli değil. Fenersiz giderim, demiş küçük Hans. Hemen kalın kürk ceketini, kırmızı yün beresini kuşanıp boynuna bir atkı dolamış ve yola düzülmüş. Dışarıda müthiş bir fırtına varmış. Etraf zifiri karanlık olduğundan Hansçık önünü göremiyor, rüzgarın şiddetinden ayakta zor duruyormuş. Her şeye rağmen metanetini kaybetmemiş ve 3 saat kadar yürüdükten sonra doktorun evine varıp kapısını çalmış. Doktor yatak odasının penceresinden kafasını çıkarıp kim o diye bağırmış. Doktor, ben Küçük Hans. Ne var Küçük Hans? Değirmencinin oğlu merdivenden düşüp yaralanmış. Değirmenci hemen gelmenizi rica ediyor.
Tamam demiş doktor. Atını hazırlatmış. Aşağı inip iri çizmeleriyle fenerini almış ve değirmencinin evine doğru sürmüş atı. Küçük Hans da peşinden düşe kalka yürüyormuş. Ama fırtına gittikçe şiddetleniyor, yağmur sel gibi boşanıyor, Hanscık ne önünü görebiliyor, ne ata yetişebiliyormuş. Sonunda yolunu kaybedip bataklığa dalmış. Burası çok derin çukurlarla kaplı, tehlikeli bir araziymiş. Zavallı Hanscık orada boğulmuş. Ölüsünü ertesi gün keçi çobanları bulmuş. Büyük bir su birikintisinde yüzüyormuş. Alıp kulübeye getirmişler. Küçük Hans'ı herkes çok sevdiği için cenazesine herkes gitmiş. Değirmenci cenaze alayının başındaymış. Ben onun en iyi dostu olduğuma göre, diyormuş değirmenci, en önde benim bulunmam gerekir. Uzun siyah peleriniyle cenaze alayının başını çekiyor, ara sıra iri bir mendille gözlerini siliyormuş. Cenaze töreni bittikten sonra herkes handa rahatça oturmuş, baharatlı şarap içip pasta yerken Nalbant, Küçük Hans'ın ölümü hepimiz için büyük kayıp demiş. En azından benim için öyle, diye cevap vermiş değirmenci. Tam ona el arabamı vermek üzereydim. Şimdi elimde kaldı. Ne yapacağımı bilemiyorum. Evde çok ayak altında. Öyle de kırık dökük bir halde ki satsam para etmez. Bir daha hiçbir eşyamı hibe etmem. İnsan ne zaman bir cömertlik yapsa başına dert açılıyor. Sonra, dedi su sıçanı. Uzun bir sessizliğin ardından. Sonrası yok, bu kadar, dedi keten kuşu. Su sıçanı sordu. Peki değirmenciye ne olmuş? Bilmem ki, diye cevap verdi keten kuşu. Umurumda da değil zaten. Belli ki pek şefkatli bir mizacınız yok, dedi su sıçanı. Korkarım siz öykünün ana fikrini anlayamadınız, dedi keten kuşu. Neyini neyini, diye bağırdı su sıçanı. Ana fikrini. Yani öykünün bir ana fikri mi var? Gayet tabii, dedi keten kuşu. Pes doğrusu, dedi su sıçanı gayet öfkeli bir tavırla. Anlatmadan önce söyleseydiniz ya. Söyleseydiniz hayatta dinlemezdim öykünüzü. Hatta o eleştirmen gibi hıh derdim size. Mamafi şimdi de diyebilirim. Hıh diye bağırıp kuyruğunu şöyle bir savurdu ve deliğine geri döndü. Birkaç dakika sonra suda ayaklarını çırpa çırpa gelen ördek sordu. Su sıçanını nasıl buldunuz? Birçok meziyeti var ama ben şahsen bir anneyim. Ne zaman bir müzmin bekar görsem gözlerim dolar mutlaka. Korkarım onu kızdırdım, diye cevap verdi keten kuşu. Ona ana fikri olan bir öykü anlattım. İşte bu daima son derece tehlikelidir, dedi ördek. Ben de aynı fikirdeyim doğrusu.